Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Birlikte Giotto pasta yapmaya ne dersiniz? 6 yumurtamıza 200 gram şeker atıp krema kıvamına gelinceye kadar çırpıyoruz. Bir çimdik tuz da ilave ediyoruz. 60 milim sıcak su ekliyoruz. Kabartma tozu, vanilya, un ve nişastayı bir kasede güzelce karıştırıp eleyerek yumurta karışımımıza ekliyoruz. Yumurtamıza şimdi unumuzu ekliyoruz. Eleyerek ilave ediyoruz. Karışımımızı eleyerek ilave edelim. Güzelce hepsini eledik. Şimdi karıştırma işlemine devam edelim. Karışımımıza 100 gram kırılmış fındık ekleyelim. Karışımımızı kelepçeli kalıbımıza boşaltıp 160 derecede 60 dakika pişiriyoruz. 500 gram mascarpone koyduk. Mascarpone bulamazsanız 500 gram süzme yoğurt da kullanabilirsiniz. 800 milim kremamızı ekliyoruz. Kremamızı kıvam alıncaya kadar çırpıyoruz. Kremamızın içine Giotto çikolatalarımızı koymak için kesiyoruz. Kremamızı spatula yardımı ile çikolatalarla birlikte karıştıralım. Pandispanyamı 3 parçaya böldüm. Bir tanesini kelepçeli kalıbımın içine koydum. Kremamı ilave ediyorum. Her tarafına aynı gelecek şekilde kremamızı sürelim. İki katını da yerleştirdikten sonra son olarak üçüncü katımızı yerleştirip bir gece buzdolabında bekletiyoruz. Pastamız bekledi. Şimdi kelepçeli kalıbımızdan çıkaralım. Gerçekten çok güzel görünüyor. 2 paket krem şantiyi çırptım tarifine göre. Şimdi pastamın dışını ve üstünü kremayla kaplıyorum. Spatula yardımıyla pastamızı tamamen kaplayalım. Yan kısımlarını da güzelce kapatalım. Fındık kırıntılarımızı limon yardımıyla pastamıza kaplıyoruz. Çok kolay oluyor.
Krem şantimizle üstünü de süsleyelim. Yanında çileklerle. Çileklerle ve Giotto çikolatalarla çok güzel bir görünüm aldı. Siz de mutlaka denemelisiniz. Artık kendi pastanızı evinizde kendiniz yaparsınız. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bana bu yolda destek olmak isterseniz beğeni ve yorum yapmanız yeterli. Sayfama abone olursanız çok mutlu olurum. Sağlıkla kalın.